Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere e, bu Astra'larda yaşanan gaz pedalı arızası ile ilgili bir video e, hazırladım. Özellikle araçta gaz pedalı arızası veriyorsa, e, gaz tepkisi hissedilir derecede düşüyorsa e, yapılması gereken üç farklı şey var. Bunun birincisi aslında gaz pedalındaki elektronik soketi söküp çıkarmak. Bu bile e, üç dört kere çıkardığınızda işe yarıyor. İkincisi ise şu oluyor. Şöyle göstereceğim. Şimdi şurada biliyorsunuz ki sigorta kutumuz var burası. Ee, öncelikle şunu yapmanızı rica edeceğim. Akünün artı kutup başını buradan sökün arkadaşlar. Tamam. Ondan sonra şunu yapacağız. Şuradaki gördüğünüz sigorta kutusunu sökeceğiz. Şu. Şunu bakın. Çıkarabiliyorsunuz şuradan. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, şurada iki tane sigorta var. Bu sigortaları çıkarıp uçlarını zımparalayın. Mesela ben söktüğümde, benim aracımda öyle bir arıza yok ama bir önceki aracımda böyle bir arıza vardı. Bunların ucunu çıkarıp güzelce zımparalayın ve e, buranın olduğu yere, bu sigortaların girdiği yere V D kırk sıkın paslanmaya karşı arkadaşlar. Burası su alabiliyor vesaire. Bu sigortalar paslanıyor ve teması kaybediyor. Biraz daha temas azalıyor. Ben eski aracımda e, bunu yaptığımda arkadaşlar e, gaz pedalındaki o ara sıra aldığım hata tamamen ortadan kayboldu. Böyle pratik bir bilgiyi sizle paylaşmak istedim. Belki e, bazı arkadaşların işine yarayacaktır. Çünkü bu sorunla karşılaşan bazı arkadaşlar olduğunu e, görüyorum ara sıra grupta da e, gezerken, yorumlara bakarken. E, belirttiğim gibi bu sigortayı arkadaşlar güzelce zımparalayın, temizleyin. Ondan sonra oraya V D kırk sıkın ve ondan sonra yerine takıp akü kutup başını e, bağlayarak, artık söktüğümüz akü kutup başına bağlayarak aracınızı kullanın. Bu yüzde yüz bir çözüm değil ama büyük ihtimalle bu sorunu ortadan kaldıracaktır diye düşünüyorum. Üçüncü yöntem zaten gaz pedalını tamamen söküp e, içini güzelce temizlemek. Bununla ilgili internette bir arkadaşımız bir video paylaşmıştı. Onu uygulayabilirsiniz. Detaylı olarak çok güzel bir şekilde anlatıyor. Ona da yine teşekkür ederim. E, ancak dediğim gibi kullanılabilecek üç yol var. Birincisi gaz pedalındaki soketi söküp çıkarmak. E, küçük tozlar aradan kaybolabiliyor böylece. üç dört kere yerine sokup çıkardığınızda arkadaşlar bazen gidebiliyor bu problem. Eğer ki gitmezse işte size gösterdiğim gibi bu sigorta kutusunu söküyorsunuz. Oradaki iki sigortayı güzelce zımparalayıp yerine V D kırk sıkıp kapatıyorsunuz ve kutup başını takıyorsunuz. Ee, başka da yapacak bir şey yok. Eğer ki sorun devam ederse Diğer bahsettiğim üçüncü videoyu, e, üçüncü videodaki yolu kullanıyoruz. O yöntemi deniyoruz arkadaşlar. Eliniz biraz daha yatkınsa o sorunun üstesinden gelebileceğinizi düşünüyorum. Şimdilik kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Kanalı beğenmeyi ve videoyu e, beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.